Antep iyilik bebe yününden bir elbise öreceğiz. 85 ilmek başladık. 3,5 numara şiş kullandık. 3 sıra horaşa ördükten sonra bir ilik açtık. 2 sıra horaşa daha örerek 5 sıra horaşada yaka bandını tamamladık. Modelin kurulumuna başladık. 6 ilmek düğme bandı örüyoruz. Hemen modelin kurulumuna geçiyoruz. Bir ilmek düz, bir ilmek artırıyoruz. Ortada bir ilmek düz, yine bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Modelimiz 3 ilmek üzerine kurulacak. Ortadaki düz ilmeğin kenarlarından her 4 sırada bir artırılacak. Yani 4 kez gidip geldikten sonra artırmaya başlıyoruz. Aralarda ikişer ilmek horaşa olmak üzere ilmekleri düz olarak örüyoruz. Arka yüzden de düz ördüğümüzde horaşa olarak devam edecek. Yine modeli bir düz ilmek, bir artırma, yine bir düz ilmek, bir artırma, bir düz ilmek. Bu şekilde kurulum devam ediyor. Arada 2 ilmek horaşa için düz örüyoruz. Bir ilmek düz, bir artırma, bir düz, bir artırma, bir düz. Kurduğumuz sırayla birlikte 4 sıra olduğunda tekrar artırma işlemine geçeceğiz. 6 ilmek ilik bandımızı örüyoruz. Modeli kurduk, geriye döndük. Arka yüzdeyiz. Artırdığımız ilmeklerle birlikte Başlangıçtaki ilmeklerini düz, arka yüzden ters olarak ördük. 5 ilmeğe çıktı. Aralarda 2 tane arka yüzden ters ilmek örüyoruz. Ön yüzde horaşa oluşması için modelin araları ikişer ilmek horaşa devam edecek. Arka yüzde ilk kurulumda 5 ilmek ters örülüyor. Aralar 2 düz. Modeller 5 ilmek ters. Dönüşte 3. ve 4. sıraları yine aynı şekilde. Arkalarda tersler ters, sadece aralar horaşa. Bu şekilde devam edecek. Tekrar ikinci modelin kurulumuna geçilecek. Modelin birinci sıra kurulumu tamamlandı. İlmek sayıları artacağı için yuvarlak şiş taktık. 6 ilmek düğme bandını örüyoruz. Modelin birinci kurulumu 4 sırada tamamlandı. Şimdi ikinci kurulum sırasına geldik. Baştan 2 ilmek düz örüyoruz. Artırdığımız ilmekle baştaki ilmek sayısı 2'ye çıktı. Bir ilmek artırıyoruz. Ortadaki düz ilmeği örüyoruz. Yine bir ilmek kenarından artırıyoruz ve kenarda 2 düz ilmek örüyoruz. Ortalar ikişer ilmek model bitinceye kadar horaşa olarak devam edecek. Modeli her 4 sırada bir tekrarlıyoruz artırma ilmeklerini. Modelimizi her 4 sırada bir artırma yaparak tamamladık. Şimdi kenarlarından birer ajur yaparak eksiltme işlemine geçip yaprak bölümümüzü tamamlayacağız. O arada artırdığımız ajurları da horaşa olarak devam edeceğiz. Baştan 6 ilmek yine düğme bandımızı örüyoruz.
Bir ilmek artırıp iki ilmeği keserek artırdığımız ilmeği eksiltmiş oluyoruz. Çünkü robanın artırma sayılarını tamamladık. Sadece burada yaprak şeklimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Modelin son iki ilmeğini yer değiştirerek kesiyoruz. Kenarın düzgün durması için. Kestiğimiz ilmeğin yerine bir ajurlu artırma yapıyoruz. Ortada modelin iki haroşa ilmeği vardı. Bundan sonraki ajurlarımızı da haroşa olarak devam edeceğiz. 0-1 yaş bebek elbisesi için başladığımız modelin robasını tamamladık. Şimdi arka yüzden haroşa olarak ön kısımları devam edeceğiz. Kol için ayırdığımız ilmekleri keseceğiz. Baştan 6 ilmek ilik bandı, diğer tarafta da 6 ilmek düğme bandı var. İkisi roba birleştiğinde etek bölümüne geçerken üst üste geleceği için 12 ilmeğimiz 6 ilmeğe düşecek. Bu yüzden biz ayarlamalarımızı yaptık. Şimdi 72 ilmek ön etek bölümü, 71 ilmekte arka etek bölümü olacak. Ön bedenle kol arasını ayırmıştık. Kollarımıza lastik bant örmeden direkt kesmeye geçiyoruz. Kenarlarını tığlayacağız. Kolları 58 ilmek kesiyoruz.
Şu şekilde 58 ilmek keseceğiz. Kenarını 58 ilmek kestik. Geriye dönerek kenarlarını tığlayacağız. Şöyle ipimizi tığımızla 4 zincir çekiyoruz. 2 ilmek sayıp bir seferde çıkarıyoruz. Tekrar 4 zincir çekiyoruz. Yine 2 ilmek sayıp batıyoruz. Birden çıkarıyoruz. Yine 4 zincir çekiyoruz. 2 ilmek atlayarak batıyoruz ve yine 4 zincir çekerek bu şekilde kol kenarına devam ediyoruz. Giderken ilmeklerimizi keserek gitmiştik arka yüzde. Ön yüzde de 4'er zincir çekerek ikişer ilmek arayla tığlayarak kol kenarını tamamladık. Kolu tamamladık. Şimdi arka yüzden tekrar arka bölümü örüyoruz. Arka yüzden arka bedenin ilmeklerini de düz olarak örüp geldik. Ön yüzde ters görünecek. Çünkü oraya bir beden bölümünde 6 sıralı horaşa öreceğiz. Şimdi diğer kolun ilmeklerini kesiyoruz. 58 ilmek. Bu şekilde 58 ilmekte diğer kolu kesip tamamlayacağız. 8 ilmek diğer kol kenarında tığladık. Arka yüzden yaptık işlemi. Şimdi ön yüze geçiyoruz.
Yine 4 zincir çekiyoruz kenardan. 2 ilmek arayla batıp çıkıyoruz. Yine 4 zincir çekiyoruz. 2 ilmek arayla batıyoruz. Bu şekilde kol kenarını tamamlayacağız. Diğer kolda uyguladığımız modeli bu kolda da uyguluyoruz. Diğer kolu da tığlayarak tamamladık. Şimdi arkada kalan diğer ön robanın ön kısmını arkayla birleştirerek devam ediyoruz. Arka yüzden ilmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz. Arka yüzde horaşa meydana geliyor. Robayı tamamladık. Kolları da kesip tığladık. Şimdi ön etek bölümüyle arka etek bölümlerini öreceğiz. Önce önden başlayacağız. Onun için düğme ve ilik bantının üst üste gelerek birleştireceğiz. Şimdi bunu yapacağız. Ön robadaki düğme bantından 6 ilmeğimizi tığa geçiriyoruz. Tığa geçirdikten sonra diğer ön robanın bir ilmeğini tığa geçirdiğimiz ilmeğin yanına aldık. Tığdaki ilmekten bir ilmek buraya geçirdik. Tekrar yine diğer bedendeki ilik bandından bir ilmek geçirdik. Tekrar düğme bandından bir ilmek. Bu şekilde ilmekleri geçiriyoruz. Çünkü örme şekline başladığımızda ikişer ikişer alarak birleştireceğiz.
Bu bedendeki ilmekleri diğer tarafa geçiriyoruz. Çünkü örgümüzü kol altından bu tarafa doğru örerek geleceğiz. Ön robayı hazırladık. Düğme bandıyla ilik bandımızı üst üste getirdik. Örgüde buraya geldiğimizde o ortadaki 6 ilmeği çifter çifter alarak tamamlayacağız. Şimdi örgümüzün düz yüzüne geldi sıra. O yüzden koltuk altına gelen kenardan ipimizi bağlayarak 6 sıra horaşa öreceğiz. Kenarlardan ikişer ilmek dikiş payı artıracağız. 3 sıra horaşa ördükten sonra 3 ilmek, 2 ilmek örüp 3. ve 4. ilmekleri birlikte alarak birer ajur oluşturacağız, kordelamızı geçirebilmek için. Buradaki ilik ve düğme bandında üst üste gelen ilmeklerimizi 6 tane ilmeği çifter alıyoruz. Birleştirdik. Normal olarak örgümüze devam ediyoruz. 3 sıra horaşa olduktan sonra ajurlu sıra yapacağız. Kordelayı geçirmek için tekrar 3 sıra horaşa daha örerek 6 sırada tamamlayıp tekrar robadaki modeli uygulamaya geçeceğiz. Modelimizi aynen robada olduğu gibi uyguladığımızda ilmek sayısına göre bu etek boyundaki örnekler daha çok olduğundan biz örnekleri koyarken başlangıçta birer ilmek her modelde eksilttik. Bunun için şimdi size arka tarafta modelin kurulumunu, ilmek sayılarını vereceğiz.
Ön ve arka bedende ilmek sayılarımız 72 tane. Model kurarken eksik veya fazla geldiğinde birer ilmek eksiltip veya fazlalaştırabiliyoruz. Biz burada 72 ilmeğe modelimizi kurarken baştan 2 ilmek düz örüyoruz. Bu çünkü bizim dikiş payımız olacak. Modelimizi 3 ilmek üzerine kuruyoruz. Bir düz ilmek, bir artırıyoruz. Yine bir düz ilmek, bir artırma ve bir düz ilmek olarak modeli robada da kurmuştuk. Aynı şekilde kuruyoruz. Aralarda 2 ilmek düzümüz var. Arka yüzden de düz öreceğiz ve modelin araları horaşa olacak. İkinci modele geçerken bir ilmek düz, bir ilmek artırma, bir ilmek düz, bir ilmek artırma. Burada modelin denk gelmesi için üçüncü ve dördüncü ilmeği birlikte alarak aralarda birer ilmek eksilteceğiz. Yine arada iki düz ilmeğimiz var, model araları. Tekrar yine bir ilmek düz, bir artırma, bir düz, bir artırma ve iki ilmeği birlikte alıyoruz. En sona geldiğimizde kalan 5 ilmekte yine 3 ilmeği başta eksiltmeden kurduğumuz gibi modeli aynı şekilde sonda da kuruyoruz. Ama aralardaki modelleri kurarken birer ilmek eksiltiyoruz. Modelimizi artırma bölümünü tamamladık. Aralarında ikişer ilmek haroşa devam ediyor. İlmek sayımızı 3 ilmek üzerine kurmuştuk. 9'a çıkarttık. Şimdi yanlardan birer birer eksilterek modelin yine üçgen biçimde bitmesini sağlayacağız. Bu arada ajur yaptığımız ilmekleri de ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak öreceğiz. Aradaki iki ilmek haroşalarımız etek boyuna kadar devam edecek. Modelimiz tamamlandı. Şimdi ortalardaki iki ilmek horaşalar etek boyuna kadar devam edecek. Modellerin ucundaki 9 düz ilmeğimiz de düz olarak devam edecek. Kenarlardaki horaşa sayımız 26 tane olduğunda etek ucuna yine şöyle bir V dilim koyacağız.
Elbisemizin etek boyunu robadaki horaşalarımızdan sonra 26 sıra horaşa yaptık. 27. sıra horaşamızda şu modelin ucundaki V bölümünü yaparak tamamlayacağız. İşte iki ilmek düzümüz var. Horaşa olarak gittiğimiz ilmekler. Bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek eksiltiyoruz. Ortadan 5 tane ilmek örüyoruz. Sondaki 8. ve 9. ilmeklerimizi yer değiştirerek kesiyoruz. Kestiğimiz ilmeğin yerine bir ilmek ajur artırma yapıyoruz. Yine arada 2 tane horaşa düz ilmeğimiz var. Yine bir ilmek artırıyoruz. Artırdığımız ilmeğin yerine bir ilmek kesiyoruz. İlmek sayılarımızın değişmemesi için. Ortadaki düz ilmeklerimiz 9 taneydi. Sondaki 2 ilmek 8 ve 9. ilmek oluyor. Yer değiştiriyoruz. Kenarların düzgün olması için bir ilmek artırıyoruz ve bu şekilde etek boyunda bir V dilimi oluşturuyoruz. Bu şekilde artırma ve eksiltmeleri yaparak tek ilmekle bitireceğiz. Artırdığımız ilmeklerimizi ortadaki horaşalara ekleyerek haroşa olarak öreceğiz.